Bastım. Kaç ya geliyor arkadaşlar. İkinci mega kutu gelsin. Bastım. Büyük mega kutu açılımı devam ediyor arkadaşlar. Büyük mega kutu açılımı. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Görüyorsunuz. Ekran sizde açık. Bakalım neler olacak. Görüyorsunuz şu an kaç tane kutum var. Bayağı var. Saymayacağım. Önce mega kutuları açacağız. Megalardan sonra diğer kutulara geçeceğim. Yoksa önce savaş kutusu mu açsam? Bence önce mega kutu açayım. Megalardan sonra önce mega, sonra büyük kutu, sonra savaş kutusu açacağım. O zaman başlayalım. Hadi bakalım. Neler olacak? Heyecanla bekliyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu ilk kutu geliyor. Mega kutuyu açıyorum. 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 Elim çarptı. Açamadım. Açıyorum. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Kaç yazdı? 5 yazdı. Bir şey çıkmayabilir. En az 6-7 yazması lazım aşağıda. Şimdi diğer mega kutuyu açıyorum. Mega kutu, ikinci mega kutu geliyor arkadaşlar. İkinci mega kutu gelsin. Bastım. Büyük mega kutu açılımı devam ediyor arkadaşlar. Büyük mega kutu açılımı. 5. Kalan 5 yazdı. Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Kutu açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sağ olmadı. Oo, mega kutu açıyorum. Evet. 5'e kadar sayacağım ve açacağım. 5, 4, 3, 2, 1. Bastım. Hadi. Güzel bir şey çıksın hadi. Hadi. 6 yazdı. Evet, bir şey çıkabilir. 6 yazdı. Yavaş yavaş tıklıyorum. Oo, Rico çıktı. Olsun. Daha güzel bir şey çıkabilirdi. Şimdi diğer mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Tıklıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Ve 5 yazdı. Bir şey çıkmayacak büyük ihtimal. Büyük ihtimal bir şey çıkmayacak. Mega kutu açılımı devam ediyor arkadaşlar. Evet. Mega kutu açılım. Aa, başka mega kutum kalmamış. Mega kutum yoksa şey açacağım. Savaş kutusu açacağım. Savaş kutusu açılımı yapacağız şimdi. Savaş kutusu açtıktan sonra büyük kutu açacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Savaş kutularıyla başlıyorum. Evet. Açtım savaş kutusunu. Kalan 2 yazdı. Hiçbir şey çıkmayacak.
Savaş kutusundan devam ediyorum. Büyük kutuları atlıyorum. Büyük kutuları birazdan açacağım. Şu an savaş kutusuyla devam ediyoruz. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu açıyorum. Ve 2 yazdı. Yine bir şey çıkmadı. Savaş kutusu açıyorum. Kaç yazdı? 2. Yine bir şey çıkmayacak. Savaş kutusu açmaya devam ediyorum. Büyük kutu açılımı devam ediyor arkadaşlar. Videoya abone olursanız bu açılımları görmeye devam edebilirsiniz. Ben sürekli video çekiyorum. Kutu açılımlarını paylaşıyorum. Değişik karakterler çıkıyor. İzlerseniz, abone olursanız sevinirim. Savaş kutusu açmaya devam ediyorum. Abone olmayı unutmayın kanalıma yani. Hiçbir şey çıkmıyor, lanet olsun. Hadi dostum. Hadi. Neyse, karakterleri güçlendireceğiz artık. Karakter çıkmadı. Şimdi savaş kutularını açtık. Savaş kutusu açtık. Hepsini açtık. Büyük kutular kaldı. Büyük kutu açılımına başlıyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Büyük kutu açılımı devam ediyor. Başlıyoruz. Büyük kutu açıyorum. Açtım. Kalan 2 yazdı. Bir şey çıkmadı. Bu arada yorumlarda belirtin. Yani özel olarak yapmamı istediğiniz bir şey varsa. Büyük kutu açıyorum. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu açmaya devam ediyorum. Üçüncü kutu. Açtım. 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 Bir şey çıkmadı. Büyük kutu açtım. Arkadaşlar o kadar kutu açtık. Sadece bir tane karakter çıktı. Büyük kutu açmaya devam ediyorum. Büyük kutu. Hadi bakalım. Son. Son mu bu? Son değil. Devam ediyor. Evet, daha var. Güzel. Jeton katlayıcı severim. Reddet. Büyük kutu açmaya devam ediyorum. Evet. Evet arkadaşlar, son büyük kutu. Beraber açıyoruz. Tıklıyorum. Ne çıktı? Bir şey çıktı mı?
Ah be, hiçbir şey çıkmadı. Bakalım başka kutumuz var mı? Başka kutumuz kalmamış galiba. Böyle PES özelliğini açarsam kaç tane kutu gelecek? Mega kutu gelecek. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç para istiyor? Brawl Pass'i açsam mı? Yorumlarda belirtin. Eğer istiyorsanız Brawl Pass'i açacağım. 169 elmas. Bir şey değilmiş. Onu açacağım ve oradan devam edeceğiz kutu açma serisine. Şimdi ne çıkmıştı bize bakalım. Kim çıktı? Kim çıktı? Bakıyorum. Rico çıkmıştı. Rico nerede? Ha, Rico çıktı, evet. Evet arkadaşlar. Yaklaşık kaç tane açtık? Kaç tane açtık ya? Bakıyorum. Kaç kutu açtık? 1, 2, 3, 4. Yaklaşık 4 tane mega kutu açtık. 4 mega kutu açtık. Sadece Rico çıktı. Diğer açtığımız savaş kutusu ve büyük kutudan hiçbir şey çıkmadı. Bugün şanssızdım arkadaşlar. Maalesef. Beğeni atarsanız sevinirim. Hala abone değilseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.